Arkadaşlar merhaba. Yeni aracımız W iki yüz altı. Birçok özellik gerçekleştirdik. Aracımızda yapılan işlemleri anlatmak istiyorum. Gel böyle. Aracımıza otomatik bagaj açma kapama işlemi gerçekleştirdik. Gerçekten mükemmel oldu. Otomatik vakum kapılar ilavesi gerçekleştirilmiş oldu. Onu da bu şekilde gösterelim. Çift kademeli olarak kapatır. Aracımızda burada kör nokta uyarı sistemi gerçekleştirildi. Gerçekten trafikte kör noktalarla alakalı mükemmel bir teknoloji diyelim. Aracın dış yüzeyine komple P P F kaplama uygulandı. Hatasız ve kusursuz bir şekilde. Bu P P F'imizdeki en güzel özellik dış yüzeylerden gelen çizilmeleri güneş ışığında sıcaklık ile beraber otomatik onarma özelliğine sahip. İçeriye alalım. Arabamıza altmış dört renk tam full donanımlı ambiyans uygulaması gerçekleştirildi. Farklı renk konum seçenekleriyle ve parlaklığıyla gerçekten mükemmel oldu. Cihazımızın, cihazımızın hatta ambiyanstaki üç dört D tweeter'ların açılışını da görmüş olalım. Aracın orijinal cihazı Tesla Screen uygulamasında P P F uygulaması bunun üzerine de gerçekleşmiş oldu. Ne diyoruz? Araç sahibine hayırlı uğurlu olsun. Saygılar dilerim.